Lerinden de bir tanesi Tuz Gölü'nün içerisinde tatlı su çıkan artezyenlerimiz var.
Tuz Gölü'ne mi gidiyor bu?
Evet, bizim kendi yeraltı suyundan artezyen yapıyor.
Tuzlu mu bu?
Yok, tatlı su. Tatlı su.
Yani bu çadırlar aşağı yukarı 40 çadırımız var ve 100 kişiyi aynı anda hizmet verebilecek kapasitede hem yerli hem yabancı turistlere sağlık turizmi açısından çok büyük bir önem taşıyor. Aynı zamanda Tuz Gölü manzaralı. Özellikle gün doğumu ve gün batımı olduğu esnada çok da güzel bir manzara var burada. Hem restoranı ile dinlenme yerleriyle muazzam bir yer. Hocam, zemin kısmı tamamen tuz. Bütün köşe duvarlar hepsi tuz serpme. Tavan ve yer sizin de önerinizle hocam mermer. Üst taraftan mermer ama Bu bölgenin yani kimyasal olarak uyum sağlaması gerekiyor.
bu bölgenin mermeriyle.
Özellikle sizin önerdiğiniz husus buydu. Özet olarak bunu anladım ben. Hem üst taraf hem alt taraf Aksaray'ın kendi orijinal mermeri. Çünkü orijinal tuz da Aksaray'ın tuzu olduğu için ikisi kimyasal etkiyle hem KOAH rahatsızlıkları, akciğer rahatsızlıkları çok iyi gelebilecek bir model ortaya çıkacak.
Oturmuş oya örer, sokuda bulgur döver. Oturmuş oya örer, sokuda bulgur döver. Dönüp de bakmıyordu, çoktan unutmuş meğer. Dönüp de bakmıyordu, çoktan unutmuş meğer. Oy niye yandım niye, nasıl aldandım niye? Oy niye yandım niye, nasıl aldandım niye?